Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle yeni bir Valorant videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bahsedeceğim konu yeni çıkan güncelleme hakkında olacak. Güncellemeye geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup videoya da like atmadıysanız bir adet like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. İlk bahsedeceğim konu ve büyük ihtimalle hepinizin de çok merak ettiği konu Icebox map'i olacak. Daha önce videosunu gördüğümüz veyahut da duyduğumuz Icebox sonunda oyuna eklendi. Fakat bilmeniz gereken şöyle bir şey var. Icebox şu anda sadece derecesiz maçlar için uygun. Yani dereceli maçlarda Icebox'ı maalesef kullanamıyorsunuz. Valorant ekibi yaptığı açıklamada Icebox'ı planlanandan daha önce oyuna ekledikleri için 2 haftalık bir deneme süreci olacağını, büyük ihtimalle bu süreçte bug'ları veya oyun esnasında çıkabilecek, map'te çıkabilecek bug'ları, şeyleri falan düzeltmek için 2 haftalık bir süre tanıdılar büyük ihtimalle bizlere. 2 haftanın sonunda Icebox'ta istediğiniz gibi rekabetçi maçta atabileceksiniz. Oyuna girdim baktım, siz de şu anda zaten görüntülerden görüyorsunuzdur. Icebox gerçekten diğer maplere göre çok büyük bir map olmuş ve bence sıkça tercih edilecek bir map gibi gözüküyor. İki side bulunuyor dediğim gibi ama diğer haritalara göre mide olsun, A yolu olsun, B yolu olsun gerçekten çok uzun gözüküyor. Ve bu map'te diğer maplere nazaran çok fazla ip bulunuyor. Tırmanmalık bölgeler, işte pusacak çok fazla bölüm var diyebiliriz. Icebox hakkında çok şey merak ettiğinizi biliyorum. Ben de elimden geldiğince görüntü koymaya çalıştım zaten. Umarım kendiniz de oyuna girip de bakabilirsiniz, öğrenebilirsiniz Icebox ile alakalı daha fazla şey. Şu anda zaten derecesiz maçlarda Icebox girebiliyorsunuz ve map yeni geldiği için çoğunlukla Icebox geliyor. Yani oranı bir tık arttırılmış diyebiliriz. Ascent geldiğinde de böyle olmuştu, hatırlayan arkadaşlar vardır. Yeni map geldiği zaman oranı bir tık daha fazla oluyor diğer maplere göre. Rekabetçide de büyük güncellemeler var arkadaşlar. Artık rekabetçi ikinci kısım neredeyse bitiyor. Üçüncü kısmın çıkmasına çok az kaldı. O yüzden atacağınız son dereceli maçları olabilir. İkinci kısım için söylüyorum. 1.10 yamasının sonlarına doğru veya ilerlerine doğru üçüncü kısım aktif olacak. Rekabetçi seven arkadaşlar için şöyle güzel bir haberim var. Artık sunucu seçebileceksiniz. Sunucu seçme eklendi oyunu, şu anda zaten ekranda görüyorsunuzdur. İstediğiniz sunucuda en iyi ping değerinizle beraber oynayabileceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir yenilik daha var. Eskiden biliyorsunuz ki 6 kısma kadar diğer arkadaşlarınızla girebiliyordunuz. Yani elması 3'ken plat 1 arkadaşınızla bile oyuna girebiliyordunuz. 6 idi yani bunun rank aralığı. Fakat bu rank aralığını 3'e düşürdüler bu yeni gelen yamayla. Bunun hakkında yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Arkadaşlar şöyle bir yenilik daha var. Ölümsüzlük ve üstü rankınız varsa artık bireysel performanslarınızın hiçbir önemi olmayacak. Sadece kazanmaya ve kaybetmeye göre rank atlayıp düşeceksiniz. Beraberliğe de sanırım hiçbir şey olmuyor. Sadece kazanma ve kaybetme. Ölümsüzlüğün altında olan yani elmas, plat, gold arkadaşlar, <laughs> bronz arkadaşlar, demir arkadaşlar için hiçbir sıkıntı yok. Fakat rankınız ölümsüzlükse veya radiantsa sadece kazanmaya ve kaybetmeye göre rank atlayacaksınız. Bunun hakkında yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? İyi mi olmuş, kötü mü olmuş belirtirseniz sevinirim. Bir diğer güncelleme ise Ölüm Savaşı moduna geliyor arkadaşlar. Ölüm Savaşı modunu ben çok seviyordum. Rekabetçi maçlarımı girmeden önce veyahut da normal maçlarıma girmeden önce girip biraz ısınmak isteyen arkadaşlar için favori bir Moddu açıkçası. Onda da güzel değişiklikler oluyor. Daha önce biliyorsunuz ki 10 kişi bu moda girebiliyorken şu anda 14 kişiye çıkartılmış durumda. Şöyle bir ek daha getirmişler ölüm moduna arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eskiden doğduğumuz yerler çok saçma olabiliyordu. Direkt savaşın ortasında veyahut da direkt köşelerde doğup haritadan bizi gören arkadaşlar direkt gelip öldürebiliyorlardı biz daha onlara reaksiyon vermeden. Bunu Riot Games düzelttiğini yeni gelen yamada açıkladı. Siz de kendiniz girip oyuna zaten kontrol edebilirsiniz. Artık daha kolay, daha güzel spotlarda olacağız. Hatta şöyle bir olay vardı. 10 kişi oynandığı için oyun bazen 10 saniye, 15 saniye koşmak zorunda kalabiliyorduk diğer arkadaşları bulmak için. Bunu düzelttiklerini açıkladılar ve artık daha güzel yerlerde spawn olacağımızı söylediler. Bu güncellemelere bakırsak, şu anda iki saydığım şeye bakırsak ölüm kalım savaşında gerçekten çok farklı şeyler göreceğiz gibi duruyor. Bunlara ek olarak karşılaşma süresini arttırdılar ve artık ölüm sayısı 30'dan 40'a çıkartıldı. Önceden biliyorsunuz ki 30 kill'e ulaştığın zaman direkt birinci olup kazanabiliyordun. Artık 40 kill almanız gerekecek. Biraz daha zorlaştırmışlar ve ellerinizi ısıtmaya yönelik olmuş diyebilirim. Eskiden birini öldürdüğünüz zaman koşup artıyı almanız gerekiyordu. Hem canınızı hem de merminizi doldurmak için. Buna da bir güncelleme getirmiş Riot Games. Artık birini öldürdüğünüz zaman merminiz otomatik olarak yenilenecek arkadaşlar. Fakat yine canınızı doldurmak için oradaki öldürdüğünüz kişideki daha doğrusu artıyı almanız gerekecek. Ama bana sorarsanız çok güzel olmuş. Merminiz sürekli yenilenecek yani adam öldürdüğünüz sürece. Can çok da önemli <laughs> değil bana sorarsanız ölüm kalım savaşında. Aynı zamanda XP artışını da 500'den 900'e çıkartmışlar. Yani oynayan arkadaşlar belki sitem ediyor olabilirler bu az XP geliyor tarzında. Artık XP'ler de daha fazla gelecek. Son olarak da şöyle bir güncelleme getirdiler. Eskiden maplerde biliyorsunuz ki arkadaşlar insanlar kırmızı noktalarla gözüküyordu doğduğunuz zaman veyahut da çok fazla kişiyle karşılaşmadığınız zaman kırmızı işaretleyerek map'te gözüküyordu. Artık Riot Games bunu da kaldırdı. Doğduğunuz gibi sadece görebileceksiniz ve bir daha göremeyeceksiniz diye biliyorum. Güncelleme notunda öyle yazıyor yani. İleride belki bunu değiştirebilirler tabii ki. Bu büyük 3 güncellemenin yanında Riot Games yanı sıra güzel şeyler de yaptı arkadaşlar. Ufak ufak şeyler şu anda ekranda da görüyorsunuz zaten. Ben de sizlere anlatayım hemen. Savaş bileti geldi, yeni bir savaş bileti. Şu anda savaş biletinin skinlerini zaten ekranda görüyorsunuzdur. Siz de en sevdiğiniz savaş bileti skinini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Benimki şu en sondaki Elektro Şerif oldu açıkçası. Siz de en sevdiğiniz skin yazabilirsiniz. Şu 50. seviyede alacağımız bıçak çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ama güzele benziyor. Kullanan arkadaşlar illaki olacaklardır. Mini harita performansını iyileştirdiğini söylediler aynı zamanda. Turnuva modunda biliyorsunuz ki iki tane gözlemciye yer veriliyordu. Yani özel oyun kurmak istediğiniz zaman iki tane gözlemci girebiliyordu. Bunun sayısını 12'ye çıkartmışlar. Ve bence çok güzel bir yenilik daha gelmiş. İstediğiniz silahları artık markete tekrardan satabiliyorsunuz. Biliyorsunuz birinden silah istediğiniz zaman onu tekrardan satamıyordunuz veyahut da o kişiye iade edemiyordunuz. Artık bu silahları satabiliyorsunuz. Sattığınız zaman eğer o silah size kim attıysa parası ona geri iade oluyor.
Gözlemcilerle alakalı çok fazla geliştirme olmuş. Biliyorsunuz ki Valorant'ta son zamanlarda turnuvaların artması yüzünden sanırım böyle bir güncellemeye gitmek istedi Riot. Onu zaten şu anda ekrana koydum. Görüyorsunuzdur gözlemcilerle alakalı ufak tefek şeyleri. Bir diğer ufak yenilik ise havalandırmadaki halatlarla alakalı. Artık havalandırmadaki halatlara takılmayacaksınız. A kulesine çıkarkenki halatta bir sıkıntı varmış sanırım. Onu gidermişler. Bir farklı benim dikkatimi çeken şey de şu oldu. Valorant'ta arkadaşınızın yanına not ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Belki ismini değiştirebilir falan ama notu değişmeyeceği için oradan arkadaşlarınızı tanıyabilirsiniz veyahut da onlarla alakalı ufak tefek notlar tutabilirsiniz. Bu güncelleme notları bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz dediğim gibi abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Like atarak ve videolarımı paylaşarak da ekstra ekstra destek olabilirsiniz. Yeni çıkacak ajan olan Skye'ı bir sonraki videomda tanıtmayı düşünüyorum. Bunun için de yorumlarda fikirlerinizi alabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beni ilk defa izleyenler de kanala abone olup bildirimleri açmıştır. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka tanıtımlarda, başka güncellemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.